İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Chroma Squad'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bin dokuz yüz elli dört dolarımız, yüz doksan üç hayranımız var. Birinci sezon üçüncü bölümdeyiz. Yeni bölüme geçmeden, e, ne derler ona, bir şeyler alalım. E, bir tane silah alalım mesela. Hangisine verelim? Şunda var mıydı zaten? Birisinde vardı zaten silahımız. Burada, e, özelliklerde düşmeler falan oluyor. E, oyuncak sword'u varmış bunun. Buna şeyi verelim ya, silahı verelim. Ee, bu arkadaşa. İki tane silahımız oldu. Bir de şu crafting'den hangi malzemeleri kullanabiliyoruz? Şunları kullanabiliyor muyuz? Ha, craftlayabiliyoruz. Bucket helmet diye bir şey yapabiliyoruz. Yapalım bakalım. Hop, yaptık. Ne yapalım? Bunu birine giydirelim. Ne işe yarıyor? on iki health artı altı skill regen veriyormuş. Ee, Lee'ye giydirelim. Kostüm craftlayabiliyoruz bir tane. Ev yapımı diyor. kırk iki health veriyor. Onu verelim. Bir tane fake, sahte ayakkabı yapabiliyormuşuz. Onu da şuna giydirelim. Bir de box eldiveni mi? Yok. Dekoratif eldiven yapabiliyormuşuz. Onu da yapalım bakalım. Şöyle verelim. Şimdi ben stüdyoyu da bir şeyler almak istiyorum. Ya da aktörlerin skill'lerini mi geliştirsek acaba? Ee, şimdi şuradan açamıyoruz da ama şuna gidebiliyoruz. Ee, skill regen alabiliyormuş. on beş. Bunu <clears throat> özür diliyorum aldığımızda. Teki'ye bakalım. Burada ne var? Ee, tamam. dört tile away'e üç damage fazla vuruyormuş. Taktiksel şeyler. Bunları alamıyoruz. Açamıyoruz herhalde daha şeyde. Evet, bunları açamıyoruz henüz. Niye açamıyoruz? Sezon ikide available olacakmış. Kaç sezon var? dört sezon var. Peki açabildiklerimizi açalım o zaman. Madem öyle. Aralarından seçim yapabiliyormuşuz. Multi-shot var. Bir de bunun Find Weakness'ı var. Target... Ya multi-shot daha iyi bir skill'e benziyor. Tamam, buradan pasifi de dursun, enerji yenileme. Şimdi stüdyomuzu biraz geliştirelim. Ee, All Actors e, her bölüm e, yüzde on H P alacak. Ha, upgrade'ler şurada mı? Yo, Studio Options. Ha, buradan değiştirebiliyoruz. Ha, isimleri değiştirebiliyoruz. Ya dursun aynı. Onunla çok bir önemi yok onun. Şuradan o zaman bir tane workbench yapalım. Crafting rate'i arttırıyormuş. Bu da shop prices'ı düşürüyormuş. Buna gerek yok şu anda. Bigger Studio. Hmm, buna mı geçsek acaba bin dolarımız varken? Hadi daha büyük stüdyoya geçelim. yedi yüz otuz dört dolarımız kaldı. Buradan da başarım kazandık. Bu ekrana yansıyor mu bilmiyorum. Tamam. Şimdi ee, bir tane guy varmış. O geçen bölüm olan bir şeydi bu. Bir şeyi e, kaçırıyordu. Çocuğu kaçırıyordu. Tamam. Boss Monster Finishing Move'la bitirelim.
Attack the boss monster with lead three times. Onu ne demek istemiş anlamadım. Ee, tamam, birisini yapacağız mecburen. Şunu yapalım bari. Ama o ikinci görevi anlamadım ne yapmak e, gerektiğini. E, Attack the Boss Monster Lead three time diyor. Herhalde bu sezonda bu iki bölümü çekince bitecek. Çok uzun sürmeyecek sezonlar. Kostümün yerine neden bir tane fıçı giyiyorsun dedi. Eee... <laughs> Ben e, yüksek maaşlı bir aktörüm ve senin sizin saçma kostümleriniz benim e, seviyemin altında kalıyor. Ee, ne? Bizim bu e, bölüm için bir kontratımız var dedik. E, soyunma odasına geri dön ve kostüm ne giymen gerekiyorsa onu giy dedi. Ee, eğer düzgünce giyinirsen, uygunca giyinirsen teleport efektini kullanmana da izin vereceğiz. Tamam, sen e, kıyafetini değiştirirken biz seti ayarlayacağız dediler. Bu arkadaş da gitti. Tamam, şimdi e, hadi hareketlenelim dediler. Nereye gidiyoruz? Doğru sete mi gidiyoruz? Dışarıda olması lazım galiba çünkü. Ya dışarı derken heh, park dekorasyonu olması lazım. Parka gittik bu arada bayağı. Tamam. Sakinlik bir erdem değil mi diyor. Ee, birkaç dakika sonra veya biraz sonra. Aha yine geldi. Fıçılı geldi. Hala uygun kostümü giymemişsin. Bu şekilde kaydedemeyiz dostum dedik. Bu benim kostümüm. Ben fıçı adamım. Ve sizlerin üzerine, üzerinize yuvarlanacağım dedi. Minyonlar çıktı. Silahlar var ellerinde. Kaç? beş tane minyon var. altı oldu. Tamam bakalım. Tamam. Bu, bu kadar yeter. Sen geldiğin yere geri yuvarlanacaksın dedi. Sadece bizim üzerimizde yuvarlanma boss dedi. Şimdi defeat the boss with the finishing move diyor. Eyvallah, bunu finishing move yapalım. Yorumlarda da söylemişsiniz. Etrafını sarmamız gerekiyor ama attack the boss monster with lead three times ne demek bilmiyorum. üç times de ilginç oldu. Ee, onun ne anlama geldiğini çok anlamadım. Ne yapmamız gerektiğini. Şimdi kostümleri giyelim mi ya? Kostümleri giyelim. Hadi hemen başında. Chromatize olsunlar. Bir kostümleri giysinler. O güzel şarkıyı, müziği duyalım. Bu arada yanlış bir tık yaptım yine oradan. Boss'a üç kere vurmam mı gerekiyor acaba saldırmadan önce? Onu tam anlamadım arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya alalım. <clears throat> Şunu şuraya alalım. Seni nereye alalım? Seni şuraya alalım. Seni şöyle alalım. Ablacığım sen buraya gel. Şöyle yakınlaştıralım. Tamam. Rakibimizin sırasıymış. <clears throat> Geri kaçıp ateş ettiler.
Ne yapıyorlar? Bayağı yaklaştılar. Aha, barrel roll hareketini yaptı. Oo, bayağı da üzerimizden geçip uzaklaştı. Bunu yenmesi zor olacak. Şu anda burada görüyorsunuz izleyici sayısı artıyor. <clears throat> Ee, kullandığımız hareketlerde falan izleyicilerimiz artıyor. Hem şu şeyi yapmamız lazım. Ee, hem de e, ne derler ona, özel skill move'lar falan yapmamız lazım. Galiba boss'a e, üç kere üstünlük kurmamız gerektiği gibi bir şey anlam çıkıyor. Onu tam anlayamadım. Şimdi mesela bir tane atak kullanalım. Pistolle vuralım. Kimi vurabiliriz? Şunu vuralım. Uuu, tek hamlede parçaladı. Bir de normal, ha diğerine gelmiş. Normal saldırı yapamadık. Aslında orada şeyler, teamwork'ler falan yapabiliriz. Şöyle bir teamwork yapalım mesela oradan. Şuradan şuna tıklayabiliyor muyuz? Tıklayamıyoruz. Şimdi şöyle tıklayıp bir tane teamwork atak yapalım. Yani izleyici sayısı artmadı burada mesela. Ee, burada healing olayı var. Buna gereğimiz, gerek yok şu anda. Yine izleyiciyi aldık oradan. Ama bu öyle bir yuvarlanacak ki hepsinin üzerinden yuvarlanmaz inşallah. Tek çizgiye döndüler. Çok kötü. Oo, hepsinin üzerinden yuvarlandı. Bu bayağı sıkıntılı. Şimdi şu boss'a bir saldırmak istiyorum. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama şuradan bir teamwork'ı açalım. Aa, yanlıştan yanlış e, oyuncudan açtık teamwork'ü. E, şununla şuraya gelelim. Şuradaki küçük minyonu almak için. Şimdi şu arkadaşı şuraya alalım. Şu arkadaş da bari yok, hareket yapmasına gerek yok. Onu da buraya alalım. Şöyle şu diğer minyonun yanına alalım onu da. Tamam. Burada atak yapabiliyor muyuz? Güzel. Özel atağımızı sıra olmasa da kullanabiliyoruz. Aa, keşke minyonu öldürmeye kullansaydık. E, bu bir işe yarıyor mu? Yaramıyor şu anda. Heal point yapamıyoruz. Heal yapamıyoruz. Şöyle alalım. Rakibimize geçsin sıra. Şu an görevler aa, kolay gibi. Ne derler? Ben çok buradaki bir tanesini anlamamış olsam da burada yine iki tane arkadaşı vurmak durumunda kaldık. Ee, boss'u ama finishing move'la bitirmemiz gerekiyor. Asıl olay orada. Ee, find weakness. Bakın bu ne işe yarıyormuş? Bir şey yaptık. Zayıf yönünü mü bulduk? Öyle bir şey yaptık. Bir de saldıralım bakalım. üç yüz on iki izleyicideyiz. İzleyici sayımız orada bir arttı. Burada ne oluyormuş? Ha, stunlıyor galiba rakibimizi. Bakalım, kullanalım. Ama boss'u finishing move'la bitirmem gerekiyor. Boss'a gitmeden e, şu arkadaşları bir geri alalım. Ama boss'u nasıl finishing move'la bitireceğiz bilmiyorum. Çünkü sürekli olarak hareket edecek. Şimdi bir tur buraya gelecek. Yukarı şu tarafa gelecek. Bir tur yine buraya gelecek. Yani boss'u finishing move kullanmadan nasıl yeneceğiz bilmiyorum. O konuda bazı sıkıntılarım var. <clears throat> Yine ben bunları düz bir çizgiye getirdim ya. Şimdi o buraya gelecek. Bir sonraki tur şuraya tekrar gelecek. Benim e, elemanları buraya toplamaya çalışıyorum ki bir sonraki tur burada <laughs> minyon da kaçtı oradan.
Görevi net yapamadık şu anda görevlerden bir tanesini. Bölüm bayağı audience'ımız düşük kalacak muhtemelen. Şunu şuraya alsam. Şunu... Bir saniye, şu uzakta. Bunu nereye alabiliyorum? Bir saniye. Şunu şöyle bir alayım. Boss o çizgiden geleceği için, şu hizadan geleceği için şurada mı takılı kalıyordu? Şuraya alayım. Şunu da şuraya alayım. Ama şu arkadaş açıkta kaldı bu sefer. Tamam, bu teamwork diyelim. Şuna da teamwork diyelim. Şimdi bunu şuraya almam lazım. Boss'un şuraya geleceğini tahmin ediyorum ama daha bir tane rakibimiz var. Onu unuttuk. Barrel roll'u yapsın. Ha, oraya da gelmedi. Yemedi yani. Yapacağımız olay yemedi. Finish it diyor. Boss'a e, şu anda bitirebiliyoruz boss'u finish'le. Şunu tabancayla alalım ya uzağa gitmeden. Ah, tabancayı tuşuna basmama rağmen basmadı. Şuradan bir heal basalım birine. Bastı mı heal'ı? Basmadı galiba. Şimdi olsun. Hellduken dedi. <laughs> Ne oldu? Yukarıdan bir şeyler çıktı. Ha, bunlar da puan kazandırıyor. Yani bunları da kullanalım. Puan kazandırıyor dedim. İzleyici kazandırıyor. Şunda mı sıra? Yok, bu uh, heal'ı basmadı. Boss yine uzaklaşacak bizden bu arada. Teamwork açık dursun bari. Şu boss'a bir tane daha vurayım. Ölmesin. İ- iki görevde yapamayacağım bu gidişle. O barrel roll yapıp duruyor. <laughs> İki görevde bitiremeyeceğim gibi görünüyor şu anda. Şunu alabiliyor muyum yakınıma? Alamıyorum. Şu boss'u alalım yakınımına. Aa, keşke bunu şeyde kullansaydı. Ha, şimdi güzel. Finishing move yapabiliriz aslında. Sen arkadaş şuraya gitsen. Sen şuraya gitsen. Ama hepsinin şeyde mi olması gerekiyordu? Teamwork'te mi olması gerekiyordu acaba? Şunda da bir teamwork. Aa, yanlış bastık ya teamwork'ü. Çok yanlış oldu bu hareket. Boss orada kaldı. Oo, uzaklaştırdı bize. Barrel Spike diye bir olayı varmış. Şimdi hocam sen orada dursan teamwork. Hocam sen şuraya gelsen. Sen şuraya gelsen. Sen şuraya gelsen. Ve sen şöyle bassak beşi birden vurur mu? Nerf please dedi ama vurmadı. İki şeyi de yapamadık yalnız. İki tane görevi de yapamadık. Muhtemelen audience'ımız düşük olacak. Ben buna patlama derim dedi. Burada audience'ımız düşük olabilir. beş yüz seksen beşte kaldık. Şu ana kadarki en düşüğü oldu bu. Görevleri yeterince iyi yapamadık çünkü.
Ee, yorumlar geliyor. Evet, biraz yalnız biraz e, ki zarar ettik ilk defa. İlk defa kötü bir bölüm yapmış olduk böylece. Çektiğimiz bölümler arasında üç tane mailimiz var. Marketing diyor. Greetings. My name is Ronaldo Sampaio. I'm the manager of... İlk bölümlerinizi çok beğendik ve sizinle çalışmak istiyoruz. Ve şovunuzun daha fazla insana ulaşmasını istiyoruz. Şimdi bizim agency'mizin çalışma şekli şu şekilde oluyor. Bize haftalık bir ücret ödüyorsunuz. Ve biz işte sizin audience'ınızı ha yüzde on, her bölümde yüzde on beş artış istiyoruz dedi. Tamam, bir kabul edelim. İlk hafta ücretsiz olacakmış. Böyle bir marketing anlaşması imzaladık. Bir tane eski arkadaşımızdan mail geldi. Eski e, my old friends, eski arkadaşlarım nasılsınız? E, şovunuzun iyi olmasında kim bu ya? Önceki bölümün, ha, Doktor Soap'tan gelmiş. Önceki e, ne derler, bölümlerinizin şu an bu kadar güzel olmasının sebebi benim sayemde diyor. E, I know that e, ayrıl, ayrılırken çok iyi ayrılmadığımızın farkındayım. Ama e, kötü durumdayız çünkü benim fikirlerimi çaldınız. Şimdi e, doğrudan konuya geleceğim. Birkaç opsiyonunuz var. Bir diyor sizi mahkemeye veririm diyor. İki, benim e, fikirlerimin karşılığını ödersiniz. Üç, benim yeni yönetmenim olursunuz diyor. Hangisini seçelim arkadaşlar? Ee, tamam, mahkemeye gitmeyi seçelim. Mahkemeye gitmeyi seçelim. Çünkü bu e, Doktor Soap'tan çok çektik. Bir tane de Having Fun Kids, çocuklar eğleniyor musunuz maili gelmiş. Ee, ha Flashy we haven't. Bu şey galiba e, Flashy'nin amcasından geliyor. Ha, warehouse'um da e, şeyde nasıl gidiyor işler diyor. E, hangarda nasıl gidiyor? Umarım yeterince geniş alanınız vardır. Banyodaki o sızıntıyı tamir etmesi için Joe'yla konuştum. Gelecek cuma bunu yapacak. <clears throat> Ee, kediyi beslemeyi unutmayın. Cerebro'yu oraya getirdiğimden beri orada duruyor kendisi diyor. Ee, kedi her zaman kedileri etrafta görmek iyidir diyor. Heh, marketing yeni bir şey çıktı. Demek ki oynadıkça böyle yeni opsiyonlar çıkacak ama son bölümde çok kötüydük ya. Çok kötü yaptık. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Fun power diyor. Bunları kullanarak bir şey mi yapıyoruz? Ha, bu fun power dediği galiba para yerine şunu kullanıyoruz. Celebrity Pose. Şunu yaptığımız zaman üç yüz kişi garanti başlıyormuşuz. Bu arada bir şeyimiz kalmış. Agency'mizi de değiştirebiliyoruz şuradan. Yok şu anda. Şuradan farklı agency'ler seçebiliyoruz. Bu demin aldığımız galiba agency. Ee, Bu yüzde on arttırıyor şeyi. yüz tane fan power kullanıyor. Bu ee, bölüm başlangıcına yüz tane fan veriyor. Bu parayı arttırıyor. Şu da üç yüz fan veriyor. Hangisini kullansak? yüzde onu mu kullansak? Şu yüze mi düşecek onu merak ediyorum. Hadi kullanalım. Ha, fan power şuymuş. Bu değilmiş galiba. Tamam, bu farklı bir şey. Bunu kullandık. Güzel. Tamam, şimdi yüzde on arttıracak. Yeni bölüme geçelim o zaman. Shop'ta yeni bir şeyler var mı? Bu, bunlar niye artmıyor bilmiyorum. Crafting'de var mı yeni olaylar? Yeni bir olaylar yok. Bir tane silah yapalım ama bir numarası yok bu silahın. Şöyle keep diyelim kalsın. Son bölümdeyiz birinci sezonda. Şimdi bu bölümde diyor bir tane masum kişi e, vahşi canavarlar tarafından kaçırılmış. E, bu kurban kızım olmalı, erkek mi olmalı? <laughs> Ayrıca çamaşır problemleri var mı? Çamaşır derken burada şeyi kastediyor böyle e, kirli çamaşır. <clears throat> Çamaşır yıkama, bulaşık yıkamadaki çamaşır. Mecazi bir anlamı yok. Şimdi bu kişiye, kaçıran kişiye e, bütün düşmanları yenmeden ha üç turda ulaşmamız gerekiyor ve bütün düşmanları yenmeden ulaşmamız gerekiyor. Ben anlamadım çok ama bakalım. Bizden kaçacak herhalde. <clears throat> Özür diliyorum bu kişiye. üç turda yenmemiz gerekiyor. E, araştırıyordum ve e, vi-, nasıl viral olabileceğimizi ve izleyici sayımızı arttırabileceğimizi biliyorum dedi. Bu benim YouTube kanalım için de bir tavsiye verse iyi olur Flashy. E, nedir Flashy diyor? E, bazı bölümlerimiz televizyon şovlarındaki büyük kahramanlara referans yapmalı diyor. Harika, biz özel bir bölüm çekebiliriz. Fakat para bizim en iyi silahımız değil dedi. Do, e, Jet endişelenme, benim aklımda bir fikir var. İşte o deminki hikaye anlatıyor. Bir tane kaçırılmış kız var. Ee, bizi esinlendiğimiz serideki gibi diyor. Bu galiba Power Rangers'a bir gönderme. Ve benim kardeşim bu kaçırılan kız rolünde oynar. Ee, neden erkek yerine kız kullanıyoruz? Ee, doğru bir nokta. Ee, bunu başka biriyle yapmamız gerekmez mi diyor. O aileden birisi e, ve her zaman bir T V şovunda kurtarılmak istemişti. Ee, tamam. E, dikkatli olmalıyız. E, seksist şeylere düşmememiz gerekiyor diyor. Tartışmalara mı demek istiyordu tam bilmiyorum. E, eğer e, esinlendiğimiz seri gibiysek ve Wind'in kız kardeşi oynamak istiyorsa gerçekten problem nedir? E, bizim motivasyonlarımız seksist, e, ırkçı veya o şeyler değil dedi.
Ee, insanlar bizim şovumuzu izlediği zaman gördükleri tek şey ekranda olan şeyler diyor. Bir tartışma yaşanıyor şu anda. Ee, o zaman e, bu durumu değiştirmemek veya olanları değiştirmemek bizim sorumsuzluğumuz. Ee, dünyayı yeniden e, üretmek yerine diyor. Tamam anladım diyor. Eğlenceli şeyler aynı zamanda dünyayı değiştirebilir değil mi? Ama küçük bir değişiklik olur dedi. <laughs> Ee, kayınbiraderim Luciano Diaz da, bu da bir gönderme olabilir bilmiyorum. Aynı zamanda e, o da bizim tarafımızdan kurtul- kurtarılmak istiyor. Ee, kız kardeşim o zaman hayal kırıklığına uğramayacaktır. Tamam, Chroma Squad hareket edelim dedi. Yine bir ışınlanma efektiyle hareket ettik. Şimdi şu Luciano Diaz herhalde. Bu da Ninja Kaplumbağalara mı gönderme olmuş? Rehine hala burada dedi. Oo, nereden geleceğiz biz oraya? Hızlıca hareket etmeliyiz. Chroma Squad her an buraya gelebilir dedi. Şimdi şu... Ups dedi. Ee, çocuğun hayatını kurtarmak için acele etmesi lazım Chroma Squad'ın diyor. Ha tamam. Bu şeyi fancy akrobatik kullanarak aşmaları gerekiyor. Ee, bölümü kestiğim için üzgünüm ama ne oldu Flashy? Ee, kıyafetlerimiz hala çamaşır, ha, çamaşır problemi dediği bu kuru temizlemeci, pardon, kuru temizlemeci de burada chromatize yapamayacağız. Umarım hayranlarımız anlar. Tamam. Ee, teamwork'ü abuse edelim yani bu ne derler ona? Suyunu çıkaralım, yine ağzımdan kelime çıktı. Suyunu çıkaralım ki e, insanlar eğlensin dedi. Tamam, herkes hazır mı? Hadi bunu yapalım. Hadi şey orada kurtarmamız lazım. <laughs> Ben neden işte o uzak doğu spor bilgimi kullanıp e, bu canavarları yenemiyorum ki diye sordu. Luciano, sana daha önce ne demiştim? E, sessiz olmalısın e, <laughs> ve se- üzerinde mikrofonumuz bile yok dedi. <laughs> Tamam dedi. <clears throat> Bu arada bu kamera arkası çok geyik oluyor. Tamam. Başlıyoruz. Haydi bakalım, onu kurtarmamız gerekti dedi. Ama önce durdurulsanız, durdurursak sizi değil. Tamam. Before defeating reach the guy. Ha, canavar değil. Şeye, çocuğa ulaşmamız lazım. Tamam, çocuğa ulaşmamız lazım. O zaman en az iki kişiyi şeye yollayacağız. Çocuğa yollayacağız. Şöyle yapalım. Şunu şuraya yollayalım. En az iki kişiyi yollamamız lazım çocuğa. üç turda.
Şeyleri de kullanamıyoruz. Chromatize olayında kullanamıyoruz. O dodge yedik orada. Tamam. Ben oraya bir tane daha kişi yollayayım. Ne olur ne olmaz. İki kişi lazım olur falan. Şunu bir almaya çalışalım onunla. Şu elemanı umarım bizden uzaklaştırmaz bossları. Vurdu. Bir tane vurdu. O da bir tane vurdu. Ha, güzel. O bizi buradaki elemanlara gelmedi bile. Şimdi. Şimdi bu arkadaşa bir teamwork verelim. Şimdi sen oradan hop böyle küt oraya bir atla bakalım. Güzel. Senden şuna tıklayıp gelebiliyor muyuz? Gelemiyoruz. Olsun. Şöyle bir tane yapalım. Şuraya gel sen de. Tamamdır. Ee, düşmanları yenmeden uzakla... Umarım hepsi değildir ya. Yak-, e, o da sıkıntı olur. Bütün beşiyle yaklaşmamız gerekiyorsa bayağı fail olurum ben şu anda. Ee, ama eğer beşiyle ulaşmam gerekmiyorsa da iyi. Ama zannediyorum hepsiyle birlikte ulaşmam gerekiyordu galiba. Şimdi bir tur kaldı. Şunlarla ne yapıyoruz? E, hayda. Bu kötü oldu. Yine yapamamış olacağız yalnız burada. O büyük bir sıkıntı. Heh, teşekkürler Chroma Squad dedi. Yaptık. İki, iki olayı da yaptık. Tamam. Ha, direktörün instructions'larını yapınca sekiz yüz şey puanı kazandık. O zaman şunları da bir mahvedelim. İzleyici sayımızı bir arttıralım. Şunu da vurabiliyor muyuz şu anda? Vurabiliyoruz. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Teamwork yapalım. Şöyle hop bir tık. Böyle bir şey yapalım. Team attack yapalım. Teamwork yapalım. O bize bir şey kazandırmadı galiba bu arada. bin beş yüzde kaldık. Çünkü galiba maksimumu bin beş yüz ulaşabiliyorduk. O yüzden böyle oldu bilmiyorum. E siz orada durun yani. Sizin yapacak bir şeyiniz kalmadı orada. Tamam, şu boss'u bir yensek olay bitecek zaten. Tamam, boss'u da yendik. Ee, bu sefer bütün görevleri yapmış olduk. Ee, bu Moon Vulcan'da olmamıştı. Aynısı olmamış mıydı? Eğer, e, Kuzey Kutbu'nda kaydetseydik evet. Spoiler vermeyin. Evet, o en son bölümde olan şeydi. Moon Vulcan ne acaba bilmiyorum. Ee, güzeldi. Ama bizde bir tane Amazon kuzu yoktu dövüşen. Herkese, e, tebrikler herkese ve Luciano Diaz yardımın için teşekkür ediyoruz dediler. Güzel, bitirdik. Bonusla üç yüz yetmiş beş kişi aldık bin beş yüzün üzerine. Bu arada iyi oldu. Deminki bölümden sonra bayağı iyi oldu. Ee, kız, kız arkadaşım şovu izleme konusunda şüpheleri vardı ama şu an hayranı oldu. <laughs> Netflix'im olsaydı da yeni bölümleri izleseydim diyor. Netflix'e mi gönderme yapmış? Super Rangers'ı unutun. Ee, Chroma Squad isimli yeni bir şov var. O daha güzel diyor Twitter'dan yazılanlar. Ee, Bir, bir tane daha övgü var. üç yüz on dokuz karımız var. elli altıda fan kazandık. iki yüz altmış yediye çıktık. Bakalım yeni bir şey olacak mı burada? Şu mailleri de bir bakıp bölümün sonuna gelelim. Oo, bir tane no day, e, subject maili geldi. Dikkatli olun. E, tehlikedesiniz diyor. Bakalım ne olacak. Flashy'den bir tane acil istek varmış. <clears throat> E, pardon, Flashy'den bir şey istiyorlarmış. Arkadaşım niye telefonlarıma ve mesajlarıma dönmüyorsun? Eee... Gelip benim, e, bilgisayarımı düz-, düzeltmen lazım. E, nasıl gidiyor bu arada? E, hala o ej-, tehlikeli ejderha şovuyla mı, e, uğraşıyorsun dedi ama Flash'i senin gelsin bilgisayarını düzeltsin dedik. Tamam. Bölümü burada bitirdik. Şuradan rek'e bastığımızda ne oluyor? Ha, sezon finali varmış bir tane de. Şu arkadaşla karşılaşacağız. Tamam. Yine iki bölümü çektik biz. Ee, burada sonuna gelelim. Güzeldi çektiğimiz bölüm. Bir sonraki bölümde sezon finali ve ikinci sezona geçeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.